Sigorta başlangıç tarihi, prim ödeme gün sayısı ve sigortalılık süresi emeklilik için en önemli şartlar arasında yer alıyor. Ancak bazı durumlarda emeklilik yaşını öne çekmek de mümkün. kırk ila kırk beş yaş arasına erken emeklilik için S G K'dan önemli açıklama geldi. Peki kimler erken emekli olabilir? Yeni erken emeklilik şartları neler? Erken emeklilik, özellikle S S K ve Bağkurlu olarak çalışan milyonlarca kişinin en büyük hayali ve planları arasında yer alıyor. E Y T yasası ile milyonlarca kişi erken emeklilik hakkını elde etmişti. Ancak E Y T'yi kaçıran ya da prim eksiği nedeniyle faydalanamayan kişiler şimdi yeni emeklilik imkanları merak ediyor, yoğun bir şekilde de araştırıyor. S G K'dan erken emeklilik için yeni formüller verildi. Emeklilik sürecini hızlandırmak isteyenlerin dikkat etmesi gereken detaylar da netleşti. Erken emeklilik fırsatları ve merak edilen her şey haberimizde. Erken emeklilik için yollar netleşti. Sosyal Güvenlik Kurumu, erken emeklilik için bazı hakları vatandaşlara sağlıyor. Bunlardan bir tanesi de doğum borçlanması. Kadınlar iki bin yüz altmış güne kadar doğum borçlanması yaparak erken emekli olma şansını yakalıyor. Yine erkekler için sağlanan borçlanma imkanı da askerlik borçlanması olarak biliniyor. Sigorta başlangıç tarihinden önce askerliğini yapan erkek sigortalılar bu süreyi borçlanarak emeklilik yaşını öne alabiliyor. Engelli çocuğu olan anneler, yıpratıcı ağır işlerde çalışanlar, yüzde kırk ve üstü engelli raporu olanlar da yine erken emeklilik hakkına sahip olan gruplar olarak öne çıkıyor. Erken emeklilik için diğer bir fırsat ise malulen emeklilik olarak biliniyor. Çalışma hayatı sırasında iş gücü kaybı yaşayan ya da bir hastalığa yakalanan kişiler on yıl sigortalılık ve bin sekiz yüz gün prim sayısını doldurmaları durumunda erken emeklilik başvurusu yapabiliyor. S G K'ya dilekçe vermek yetiyor. Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan yapılan açıklamaya göre erken emeklilik için gerekli şartları taşıyanların il ya da ilçe merkezlerinde bulunan Sosyal Güvenlik Müdürlüklerine giderek dilekçe vermesi yeterli oluyor. Aynı zamanda artık E-Devlet kapısı üzerinden de emeklilik başvurusu yapılabiliyor. E-Devlet sistemine T C kimlik numarası ve şifreyle giriş yaptıktan sonra emeklilik hayatın bölümüne tıklayıp buradan başvuru işlemlerinizi tamamlayabilirsiniz. S G K kırk kırk bir kırk bin iki yüz kırk üç kırk dört kırk beş yaş emeklilik fırsatlarına bu şekilde duyurdu. Kapsama giren vatandaşlar daha erken emekli olmak için bu şansı değerlendirebilir ve başvurusunu yapabilir.